alan şer pazar işi falo ordu marşına başla ey şanlı ordu ey şanlı asker haydi Safer, kılıçla baltak, mirl ile hançer, her doğru ey şanlı asker. Her evet. olsa her şey uzaktır. Milllerle tekbir, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Orduğumuz olsun daim, saffer. Her yer olsa her şey uzaktır. We